Kıymetli Müslümanlar, adını kendimizin koyduğu üç günlük dünya denilen şu hayat, aslında biz yaşayanlar için şu tablo, şu tabut nasihatın en büyüğü. Biz Müslümanlar hepimiz hani her zaman lafa gelince konuşuyoruz. Yarına çıkmaya hiçbirimizin senedi yok değil mi? Şurada, şu anda şu tabutun içinde ben kendi adıma ben de olabilirdim, siz de kendi adınıza siz de olabilirdiniz. Ve ikindi namazına da olabilmeyeceğimizin, yani ölmeyeceğimizin hiçbir garantisi yok. Belki de ikindi namazından sonra herhangi birimiz bu tabutun içine gireceğiz. Dolayısıyla her an Müslüman olarak, mümin olarak her an ölüme hazırlıklı olmamız lazım. Eğer şu anda bu tabutun içinde kendimizi oraya koyup bu soruya ben hazırım diyebiliyorsak ne mutlu bize. Yüce Rabbim İbrahim Ethem Hazretleri zaten öyle diyor. Ey imam bize nasihat et dedikleri zaman uzun da ben sadece bu başlığı kullanarak bununla bitireyim. Diyor ki ben size ne nasihat edeyim ki anlamıyorsunuz ki tabiri caizse. En yakınlarınızı kendi ellerinizle daracık kabir denen o çukura koyuyorsunuz ama kendiniz hiç ölmeyecekmiş gibi hayat sürüyorsunuz. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bize ibret olması lazım. Bu ne yaptıysa artık bundan sonrası ameliyle baş başa. Bize nasihat olması lazım. Eğer biz şu cenaze namazını kılıp da buradan ayrıldıktan sonra bir nebze de olsa hayatımızda bir değişiklik olmuyorsa demek ki ibret almamışız demektir. Rabbim ibret alanlardan eylesin inşallah. Fazla uzatmadan, fazla söze gerek bırakmadan kıymetli Müslümanlar, sürekli kılmadığımız için bunu da bir hoca olarak ben kendi camimde sık sık söylüyorum. Müslümanlara cenaze olduğu zaman cenaze namazını tarif etmeyi ben kendime zul olarak görüyorum. Bayram geldiği zaman bir Müslümana bayram namazını tarif etmek zuldür. Bu bizim görevimiz ya, tarife gerek yok ki. Öğrenmek zorundasın. Zorundayız. yetmiş yaşındaki, seksen yaşındaki amcam En son model telefonu bir hafta içinde öğrenip bilmem ne grupları kullanabiliyor. Ama ebedi hayat dediğimiz hayatta kendine lazım olacak şeyleri ya bu yaştan sonra ben nasıl öğreneyim hocam deyip işin içinden çıkıyor. Az önce hocam da bahsetti ya. Allah orada hesaba çektiği zaman mazeret kabul etmeyecek. Yüce Rabbim cümlemize ibret almayı nasip eylesin. Biz yine de tarif edelim. Cenaze namazı dediğimiz olay Allah için namaz kılınır. Cenaze için dua edilir. Niyetinde de öyle demiyor muyuz? Allah için namaza, Resulullah için salavata, erkekse meyyit için duaya, kadınsa meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine ya da hatun kişi niyetine diyoruz değil mi? İşte bu namaz dediğimiz olayda birinci tekbiri alıyoruz, Sübhaneke'yi, ikinci tekbiri salli barik, üçüncü tekbirde işte dedim ya bilenler dua. Bileceğiz arkadaşlar, bilenler duasını, cenaze duasını bilmeyenler Fatiha'yı diyoruz üzülerek. Bilmek zorundayız, bileceğiz, öğreneceğiz. İşte üçüncü tekbirden sonra da bilenler duasını, bilmeyenler de Fatiha'yı okuyup dördüncü tekbirle selam vereceğiz inşallah. İnsan sosyal bir varlık. Bizler de bu sosyalite içinde komşuluk yapıyoruz. Birbirimizle ilişkilerimiz var. Hele hele bu diyar-ı gurbette daha da çok. Türkiye'de olsa işte A köylü, B köylü diyor. Burada hepimiz aynı köylüyüz. Hepimiz Müslümanız. Bunun Sivaslısı, Yozgatlısı, Kayserilisi falan yok. Hepimiz Türkiye'liyiz. Dolayısıyla birbirimizle haklarımız da var. Bu merhumeye dünyalık haklarınızı helal eder misiniz? Dünyalık haklarınızı helal eder misiniz? Dünyalık haklarınızı helal eder misiniz? Allahu Teala şahitliklerinizi kabul eylesin.
Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine, uyun hazran imama.
Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mine's semerati leallehum yeşkurun. Rabbena inneke ta'lem ma nukhfi ve ma nu'lin ve ma yakhfa alallahu min şeyin fil ardı ve la fis semâ. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshâka inne Rabbi lesemi'ud du'a. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ya ilahel alemin. Yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eyle. Ya ilahel alemin. Rızana gerçek manada kul olabilmeyi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olabilmeyi nasip eyle. Ya ilahel alemin, son nefeste imanla göçebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya ilahel alemin, nefislerimizi ve nesillerimizi ıslah eyle. Ya ilahel alemin, cümlemizi affettiğin, bağışladığın kullar arasına dahil eyle. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Yüce Rabbim bundan sonraki yolculuğunu kolay eylesin inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de komşu eylesin. Sizlerin de geçmişlerine Yüce Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Buyurun. Sizlerden de Allah razı olsun.
Öyle dedim de ben geçen Osman Hoca. Dedi vallahi şoför olmayan dedi, üç tane dedi. Cemaatten oluyor.